Bitki hücresi ve hayvan hücresi arasındaki en belirgin farklar. Bitki hücresi ilk başta hücre çeperi ve hücre duvarı her sene üniversite sınavında soruluyor. Hücre duvarı selülozdur. Hayvan hücresinde hücre duvarı yoktur. Sadece hücre dışında zar var. Yani bizler hayvan hücresi olmuş oluyoruz. Plastitler yani kloroplast, kromoplast, lökoplastlar sayesinde renklidir. Bitkiler, güller, karpuz, meyveler her bir şey düşünün. Ama hayvanlarda plastit yok. Ne var? Melanin denen pigment var. Veya derisindeki tüyler sayesinde, kıllar sayesinde renk alıyorlar. Sentrozomları yoktur. Zaten bitki hayvanın farkı deyince sentrozom, bir de plastitler, bir de lizozom, bir de koful. Bunlar yani ilk baş aklınıza gelsin. Sentrozom bölünmede, hatta ben 10. sınıfta ne diyorum? Sentrozomu yoktur ama bitkilerde vardır. Bitkilerde mikrotübül vardır. Sentrozomun yaptığı o iyi iplikleri oluşturma görevini o yapar. Sentrozom hayvanda var. Kofulları az sayıda ve büyüktür. Merkezi kofuldur ama hayvanlarda kofullar çok sayıda ama küçük küçüktür. Hayvanların şekli çok önemli. Geçen sene değil, ondan önceki sene soruldu. İki tane şekil verdi. Biri küre, biri dikdörtgen şeklinde köşeli. Bitkiler köşelidir. Çünkü selüloz çeper vardır ama hayvanlar yuvarlaktır ya da oval. Yani köşe falan yok. Gelişmiş bitki hücrelerinde lizozom yoktur. Ama neden? Çünkü lizozom olsun. Düşünün yani bitkiler fotosentez yapıyor. Hayvanlarda vardır.